Bugün bugün Bullet Party oynayacağız. Ee, bundan bunun bir ilk bölümünü çekmiştim. Ee, ama şey o bölüm pek iyi olmamıştı. Ne oluyor lan? Dakika bir gol bir, tamam. Geçen sefer iyiydim. Güzel öldürüş yapmıştım. Adamları iyi, kötü öldürmüştüm. Tabii bu sefer öyle olmadı. Bu sefer noob. İnşallah güzel bir oyun çıkaracağız bugün. Ya bir düzgün dur ya.
Ne demiştin sen bana?
E, sus. Bugün kuzenim Eylül var yanımda. Ana bakın burası güzel. Aslında ben bu, bu server'ı çok oynamıştım ama hiç buraya gelmemiştim.
İşte.
Hadi. Oha oha. Öldük. G G.
Sen mi öldün o mu öldü?
Tamam hadi başlıyoruz ya. Yeter bu kadar avans. Ya durun, ben burada pek iyi oynayamıyorum. Ee, tamam arkadaşlar, ben e, güzel bir server buldum tabii benim için güzel. Ben bu ben burada biraz daha iyiyim diğerinden. Diğer yerden. Tabii çok iyi olmasam da. Yürü ya. Yürümüyor.
Ölüyor işte.
Ee, arkadaşlar bir de yanında küçük kuzenim Yavuz var.
Ya ben. Hı?
Çaktırmayın da biraz deli. Keşke tabletinin kamerası olsa be.
Hı?
Eri kendi resmimi de koyarım oraya. Daha iyi. Bak benim özel bir silahım var. Bombayı alıyorum. Şuraya geliyorum. Şöyle fırlatıyorum. Dur biri gelince. Yürü.
Ölüyor işte.
Yürümüyor ya.
Ölüyor.
Şimdi arkadan gelip biri beni vuruyormuş.
Ölüyor.
Dur ya, olmadı. Pardon. Pardon. Canım sıkıldı ya orada. Hadi. Hadi. Oha. Tamam tamam tamam.
Ya al, al şunu. Aldın mı? Ay. Al şunu. Heh, aldım hadi, hadi, hadi. Arkadaşlar bu arada benim bir dişim daha kırıldı. Ya tabii bir dişim kırıktı, onu söylemedim ama. Bir tane daha dişim kırıldı. Hayır.
Hmm.
Dişlerim kırıldı.
Orada.
Heh, bak işte patlattım kendim. Ya.
Ne?
Şu oyunun kötü bir yanı var. İkide bir en baştan başlatıyor. Bu da grafikler çok gerçek. Arkadaşlar bir şey göstereceğim. Şu su borusu çok gerçekçi değil mi ya?
Hangi?
Şu. Durun. Şu su borusu çok gerçekçi değil mi ya? Yorumları yazın. O kadar gerçekçi ki hep ona, ona bakmak istiyorum. Dünyanın en, dünyanın en gerçekçi şey. Şu. Al.
Hadi bak.
Birini mi öldürdüm ben? Aa, birini öldürdüm. Yeah.
Birisini öldürdü.
Evet.
Ya.
Bak. Kolay aldı ki. Bak bunu ben öldürdüm. Yeah.
Evin içine girebiliyor mu?
Bu oyun. Tek dışarıda bir de bunların içine giriyor.
İçine kalsana. Sen oradan bir ateş mi etti?
Durun. Görüyor musunuz ya? Bakın. Hava fişek gibi gidiyor. Aa, bizim takımın. Durun ya, ben hangi şeydeyim? Hangi takımdayım? Team A'daymışım, tamam. <laughs> Orada bir köy var uzakta. Bu ne lan? Ay, tenis topu sandım.
Neymiş?
Bomba. Orada bir köy var uzakta. O köy bizim köyümüzdür.
Allah.
Çok kötü söylüyorum değil mi? Oyunun saçmalığı orası kırılmıyor. Heh, bir şey. Şu araba çok gerçekçi değil mi ya? Değil mi? Vallahi o kadar gerçekçi ki. Gerçek arabalardan daha gerçekçi.
Ağacı bir yaksana.
Orada bir köy var uzakta. Ağaç bile yanmıyor yani, o kadar gerçekçi bir oyun. Bunun başka yerlerde var. Ben en iyi burada oynuyorum. altıya bir yeniyoruz lan.
Nasıl?
Bak. altı bir biz yeniyoruz. Orada bakın havai fişek. Orada bir köy var uzakta. Patlamadı mı? Orada bir köy var uzakta. O köy bizim köyümüzdür.
Öldü mü?
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Şey, bu şarkıyı biz okulda bir şey izlerken çıktı. Sınıfta tek ben biliyordum yani. Tek ben söylüyordum şarkıyı. Kimse bilmiyordu. Yemin ediyorum he.
Neden o silahı bıraktın?
Bırakmadım ki oyun başlama. Orada bir köy var uzakta. O köy bizim köyümüzdür. Koş koş. Dur player. Dur ya. Yavaş dur. Ya ya ya.
Bak. Bak silahlarına.
Ben en sevdiğim şey. Üç sıfır. Orada bir köy var uzak.
Ortadakine girsene.
Niye?
Ortada.
Ben en yakınım.
yedi dakika elli altı saniye.
Bir şey olmaz, on beş dakika. Arkadaşlar ben bir şey diyeceğim. Ben YouTube'a on beş dakikadan uzun video yükleyemiyorum. Bir şey bir, bir şey bir şey bir şey diyor. Onu da beceremiyorum. Ben onu becerene kadar bütün videolar on beş dakikanın altında olacak.
Evet, Kardeşim bunun patlaması gereken ya.
Tamam. Evet. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ee, şey. Arkadaşlar ben ee, kendimi başarılı buluyorum. Buluyorum çünkü ben kanalı açıldı şey daha iki üç hafta oldu. Belki daha az oldu. Ama üç aboneye ulaştım. Yani teşekkür ediyorum. Videolarımı beğenmeyenler var. Tabii ben de pek beğenmiyorum. Yani ilerleyen zamanlarda kendimi geliştirmeye çalışacağım. Hatta arkadaşlarımla birlikte video bile çekeceğiz. Ee, Ege Yatağan'ı tanırsınız. Ege kanalında. Yani çok güzel bir şey. Ee, biz onunla beraber Minecraft çekeceğiz tabi buluşabilirsek. Ee, bir tane Minecraft çekmiştim videosu hatırlarsınız Arda. Onunla da, onda da bu oyun var. Onunla birlikte de çekeriz bu oyunu.
Ya şunları yakmıyor?
Bilmiyorum. Dur ya. Orada iki köy var uzakta.
Sen adam öldürdün.
Bilmiyorum. Ben kafama göre sallıyorum.
Dokuza bir.
Hmm. Oha.
Hı.
Ve bir ne demek? Aa, adam öldürdüm. Yeah.
Adam öldürdün.
Ya ben öldürecektim ya.
Biraz da sen öldürdün.
Başkası öldürdü. Buraya altı yüz. Alın benim bu ben.
Hı?
Benim adam. İçinde adam var. Ve çıktı. Hayır, ikide bir ölüyor. on dakika oldu.
Ben yürüyeyim.
Arkadaşlar benim bu oyunda R P G'den sonra en sevdiğim oyun bu. Ay oyun demişim. Silah bu. Ben bu silahı seviyorum. Adamlara bomba atıyor. Pek güçlü olmasa da seviyorum bu silahı.
Orada senin konuşmaların da çıkacak mı?
Herhalde.
Benim de.
Bak.
Konuşursan çıkar.
Hmm, ya susun ya. Arkadaşlar bunlar biraz acemi de bilmiyorlar. Ya tabii arkadaşlar ben size bir şey daha söyleyeceğim. Şey tabii biliyorum videolarım biraz şey. Aa, birini öldürdüm.
Değil mi?
Videolarım şey biraz hmm, hmm, kalitesiz.
Dedi.
Heh, buldum ya. Heh, şükür. Hmm, niye diye sorarsanız videolarımda çok konuşuyorum. Bir de arkadaşlar ben videolarımı mobilden çekiyorum. Hmm. Arkadaşlar isterseniz bu videoyu ben burada bitiriyorum. Son bir havai fişek uğruna. Patlamadı ya. Peki arkadaşlar bu videoluk benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi ki varsınız.